Şimdi bir an dur ve etrafına bak. Neredesin? Bunu gerçekten biliyor musun? Şu an ekrana bakıyorsun. Ben konuşuyorum. Ama sen gerçekten burada mısın? İşte Pulse'un bize sorduğu asıl soru da bu. Bu bir korku filmi değil. Bu bir hayalet hikayesi de değil. Bu yavaş yavaş silinmenin filmi. Birbirimizle konuştuğumuzu sanırken aslında her gün biraz daha yalnızlaştığımızın hikayesi. Ve işin en ürkütücü yanı, Pulse'un 2001'de gösterdiği şey bugün gerçek oldu. Hadi bu yalnızlık filminin karanlık derinliklerine inelim. Ben 828. Pulse, Japon yönetmen Kiyoshi Kurosawa'nın en rahatsız edici filmlerinden biri. Konu basit gibi görünüyor. Bir grup insan internette gizemli bir bağlantıya tıklıyor ve sonra birer birer ortadan kayboluyorlar. Ama bu sadece yüzeyde olan. Çünkü gerçekte olan şu: hayaletler geri dönüyor. Ama alıştığımız gibi değil. Bu hayaletler internette sıkışmış. Ve biz ne kadar çok bağlanırsak onlar da o kadar çok yayılıyor. Film 3 ana karakter etrafında dönüyor. Michi, ilk karşılaşan. Bir internet kafede çalışıyor ve arkadaşlarının kaybolmasını izliyor. Ryosuke, internetten korkan ama içine çekilen adam.
Harue olayı anlıyor ama kaçamıyor. Ve film boyunca bu üç karakter hayaletlerden değil, yalnızlıktan kaçmaya çalışıyorlar. Ama kaçacak hiçbir yer yok. Pulse'un en korkutucu yanı hayaletler değil. Gerçek korku, insanların yavaş yavaş yalnızlığa sürüklenmesi. Bugün hepimiz internetteyiz. Ama kaçımız gerçekten birine dokunabiliyor? Kaçımız gerçekten bir bağ kurabiliyor? Pulse'un evreninde insanlar bir noktadan sonra konuşmayı, iletişim kurmayı bırakıyorlar. Çünkü her şey anlamsız hale geliyor. Ortadan kayboluyorlar. Bu bir metafor değil. Bu, bugün yaşadığımız şey. Her gün telefon ekranına bakarak saatler geçiriyoruz. Ama gerçek dünyada hiçbir yere gitmiyoruz. Pulse bize şunu söylüyor. Bu ekrandan ne kadar beslenirsen o kadar kayboluyorsun. Ve en korkuncu, biz bunu kendi ellerimizle yapıyoruz. Pulse'un atmosferi kaçınılmaz bir korku hissi yaratıyor. Renkler soluk. Çünkü bu dünya artık yaşayan bir dünya değil. Kameralar sabit. Çünkü her şey olduğundan daha uzun ve acı verici hissettiriliyor. Sesler boğuk. Çünkü insanlar artık birbirini duyamıyor. Ve en önemlisi kırmızı bant. Filmin en ikonik sahnesi. Bir odaya kırmızı bant çekilmiş. İçeri giren geri dönmüyor. Bu sahne internetin metaforu. Bir kez bağlandığında gerçek dünyayla ilişkin kesiliyor. Kurosawa'nın ustalığı burada. Bize korkuyu hayaletlerle değil, boşluklarla hissettiriyor. Şimdi sen de bu videoyu izliyorsun. Belki birazdan başka bir videoya geçeceksin.
Belki sonsuz bir döngüye gireceksin. Ama bir an başını kaldır. Etrafına bak. Gerçekten burada mısın? Yoksa kaybolmaya mı başladın? Çünkü bu dünya sadece ekranlardan ibaret değil. Ve unutma, zamanını neye harcarsan o büyür. Ben 828. Gerçek dünyada görüşmek üzere.